Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Kısa video serisine devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi öldüğümüz zaman bilincimiz ne oluyor? Bizi sorguya çeken ne? Arkadaşlar şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Bizler bu dünyada var olabilmek için frekansımızı düşürdükçe düşürüyoruz. Yani içinde bulunmuş olduğumuz bu beden aslında bir hapis. Size şöyle söyleyeyim. Bizim gerçek farkındalığımız bunun çok çok üstünde. Yani kendimizi şöyle diyelim, çok küçültüyoruz, bu bedene hapsediyoruz gibi düşünün. Varsayın ki 1000 seviye gücünüz var, tamam mı? Bu bedene girdiğiniz zaman ya da bu ruhta, bu dünyada doğma seçtiğiniz zaman o 1000 seviye olan ruhunuz 0.5 gibi düşünün arkadaşlar. Anlatmaya çalışıyorum. Yani bu şekilde anlayın. Şimdi biz öldüğümüz zaman, ölüm gerçekleştiği zaman maddi bilinçle bastırdığımız o 1000 seviye var ya arkadaşlar, o serbest kalıyor. Ve serbest kaldığı zaman sorgu başlıyor arkadaşlar. Direkt sorgu başlıyor. Buna vicdanın sesi diyebilirsin. Farklı bir yüksek varlık diyebilirsin. Yüksek benliğin diyebilirsin. Ne dersen de. En ufak bir şeye kadar sorguya başlıyor arkadaşlar. Ve emin olun onunla karşılaşmak istemezsiniz. Nasıl bir gücü var ben size onu söyleyeyim. Arkadaşlar yaşadığınız her anı bile gözünüzün önünde gerçek gibi canlandırabiliyor. Bakın gerçek gibi canlandırabiliyor. Hatta sizi o anın içine götürerekten burada bunu niye yaptın diye tek tek soruyor. Ve size şunu söyleyeyim bakın. En ufak bir şey diyorum arkadaşlar. En ufak bir şey. Bunları bile sormadan sizi serbest bırakmıyor. Bırakın serbest bırakmayı. Bunu burada niye yaptın diyor. Ve susturamayacağım bir şey. Hatta size nasıl anlatayım? Bilinç serbest kaldığı zaman size dünyadaki hani gerçek olarak görmediğiniz şeyler var ya arkadaşlar. Bunları tek tek gösteriyor. Bak bu sistem böyle işliyor, bu böyle işliyor. Aslında öldüğümüz zaman uyanış başlıyor. Ama en azından kısmi hazırlık da bu dünyada gerekiyor. İşte ne yapman gerekiyor? İyi bir insan olman gerekiyor kardeşim. Olay bu. İyi bir insan olabilir. Mesela toplumda şu an çok yüksek bir sıkıntı var. Nefret hali var. Ve bu nefret hali şuuru düşürüyor. Evet, insanın şuurunu düşüren şey nefret arkadaşlar. Sevgisizlik. Bakın, toplumu ben bazen inceliyorum. Şu anki hal ne biliyor musunuz arkadaşlar? İster inanın ister inanmayın. Seviye 6 Şubat öncesi gibi. Hem de 5-6 aydır. Bakın ben deprem olacak demiyorum. Seviye aynı 6 Şubat öncesi gibi. Hatta daha fazla, daha beter şekilde. Şimdi sistem ruhları eğitiyor. Senin alman gereken bir ders varsa Bunu almadıysan bazı şeylere izin verir. Verir arkadaşlar, bundan kaçış yok. Sen bu neydi, bu neydi diyebilirsin. Arkadaş sistem seni eğitiyor işte. Bu neysi yok. İnsan olmanı istiyor. Ve bunun için seni zorluyor. Hani diyorlar ya yok inanmadın cehenneme gittin falan. Ya sistem senin cehenneme gitmemen için seni zorluyor. Bilmem anlatabildim mi? Ve şunu düşün. Her şeyin en ufak bir şeyin bile karşılığı var. Bazı diyor ki ya adam diyor çok kötülük yapıyor, ben bir şey olduğunu görmedim. Ya da kardeşim zaten sen görmezsin. Sistemi önce anlaman lazım. Bu adamın bir sonraki yaşamı var, geçmiş yaşamı var. Sen hangisini tespit ettiğinde konuşuyorsun? En ufak bir kötülük yaptın, kat kat karşılığını alırsın. Kat kat karşılığını alırsın. Bazı insanlar kam. Bakın ben şunu söylüyorum. Çoğu zaman kamlar arkadaşlar. Kamdan kastım ne? Her ailede bir tane arkadaşlar frekansı diğerlerine göre daha yüksek biri doğar. Ailenin enerjisini dengelemek içindir aslında bu kişi. Şimdi bu kişilerin çoğu da arkadaşlar genellikle sıkıntılı şeyler yaşarlar. Bazen karşılaşıyorum kamlarla. İşte mesela Narin bir kamdı arkadaşlar. Kendi ailesine doğmuş bir kamdı. Ama ne oldu? Daha çocuk yaşta öldürdüler. O da o ailenin frekansını kurtarmaya çalışıyordu. Peki onu öldüren neydi? İnsan mıydı? İnsan mı sanıyorsunuz? Hayır arkadaşlar. O bilinçlere hükmeden iblis varlıklar. O dünyamız, yani şu an içinde bulunduğumuz dünyamız var arkadaşlar. Öyle bir korunuyor ki. Sürekli buraya saldırmak isteyen çeşit çeşit türlü türlü yaratık varlıklar var. Bunları bir görseniz sistem bir an boşluk bıraksa dünyayı alt üst ederler. Size o kadar söyleyeyim. Hani bazen filmlerde gösteriyor ya bilim kurgu. Aslında onların çoğu bilim kurgu değil, gerçek. Onların çoğu gerçek. Hayırlısı arkadaşlar. Günaydın.